Tamamlasın ve o çalışmasının ürününü perşembeye getirsin. Yani perşembe böyle olması lazım. Her zaman söylüyoruz, bizim perşembemiz bir sohbet değildir. Bu bir çalışmadır. Bu çalışmayı, mihneti ortaya koymak lazım. Eğer bir mihnet ortaya koymazsak ne kendimizde bir terakki olur, ne de işte terakki olur. Şimdi sormuyorum kaç kişi mescit amellerini tamamladı geldi. Ama az çok haberimiz var. Hepiniz niyet edin. Bir hafta yorulalım, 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 yorulalım. Herkes hasılatını toplayarak cemaatiyle Perşembe'ye gelsin. Perşembenin temelini böyle kurmak lazım arkadaşlar. Kim böyle niyet ediyor şimdi? Çalışacağız, yorulacağız. Çünkü bizim önümüzdeki zat, kainatın efendisi nasıl bir mihnet ortaya koydu? Şimdi okuyacağım kıssadan zaten bu çıkacak muhterem kardeşler.
الشيخ عمر، نفعل حياة الصحابة بالعربي للعرب هناك.
لماذا لا ترجم هذا؟
ما في مترجم الآن.
ما في أحد؟
الآن بالعربي، هو نقرأ في العربي.
في في هذا ترجمة. هذا اجتماعيات. إذا يكون ترجمة أحسن.
ترجمة، كيف يترجم حياة الصحابة؟
وهو
إذا قراءة أحسن يكون شيء.
مشورة بعد الآن يترجموها. Din uğrunda zorluklara tahammül, sıkıntı ve eziyetlere katlanmak. Eğer Suriyeliler varsa tercüme mahalline gelsin. Ahbab-ı Suri. Mahalle tercüme inşallah. Hadi entazırkum. Yavaş yavaş söyleyeceğim, o tercüme etsin. Ana akra, akra şuvey şuvey hatta tercümen yutercim. Hep niyet ettik mi şimdi inşallah? Bu neydi konunun başlığı? Din uğrunda zorluklara tahammül, sıkıntı ve eziyetlere katlanmak. Hidayeti Allahu Teala cuhta koydu arkadaşlar. Eğer mihnet yoksa bizde hidayet yok. Ne oluyor? Böyle suretler kalıyor, içi boşalıyor. İnsanın içi boşalıyor yani. Mutlaka mihnet olması lazım.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn dini yayma uğrunda katlandıkları eziyet ve sıkıntılara bizim katlanmamız bir tarafa, buna niyet etmek dahi bizim gibi ehil olmayanlar için zor bir şeydir. Tarih kitapları bu hadiselerle doludur. Ancak onları yaşamak şöyle dursun, onları öğrenmek zahmetine bile katlanamıyoruz. Bu bölümde örnek olarak birkaç hikaye anlatılacaktır. İlk önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir kıssası ile başlıyorum. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmek bereket ve saadet vesilesi olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Taif seferi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine peygamber verildikten sonra dokuz sene boyunca Mekke-i Mükerreme'de İslam'ı tebliğ etmeye ve kavminin hidayet ve ıslahı için çalışmaya devam etti. Kaç sene? Dokuz sene. Ancak Müslüman olan veya Müslüman olmayıp da peygambere yardım eden az bir topluluktan başka Mekkeli kafirlerin çoğunluğu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelere her türlü eziyeti yapıyorlar. Peki dokuz sene çalıştı Peygamberimiz. Kaç kişi oldular? İşi bilesiniz diye söylüyorum. seksen kişi hicret etti Medine'ye arkadaşlar. Kadın erkekli seksen kişi. Bir kardeşimiz bu zamanda şu mescit amellerini bir sene yapsa iki yüz elli üç yüz kişi toplar. Allahu Teala bu asırda böyle kolay yaptı. O zaman öyleydi. Alay ediyorlar ve ellerinden gelen eziyeti geri bırakmıyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip de Müslüman olmadığı halde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme her türlü yardım eden iyi kalpli kimselerdendi.
Peygamberliği onuncu yılı, peygamberliğin onuncu yılı Ebu Talip vefat edince kafirlere daha fazla her türlü yoldan açıkça İslam'dan engelleme ve Müslümanlara eziyet etme fırsatı doğdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sakif kabilesi büyük bir topluluktur. Eğer onlar İslam'a girerlerse Müslümanlar bu eziyetlerden kurtulurlar ve dinin yayılması için bir temel olur düşüncesiyle Taif'e hareket etti. Taif ne kadar kilometre Mekke'ye biliyor musun? doksan kilometre ve dağ yolu. Sarp dağ. Tamam arkadaşlar. Şimdi oraya araba yolu yaptılar ama Peygamberimizin yürüdüğü patika yol da hala mevcut. Kaç kilometre? doksan kilometre. Öyle bir tepede, dağın tepesinde işte bu Sakif kabilesi orada oturuyorlardı. doksan kilometre buradan neresi? İzmit. Ama İzmit düz. Orası kaya, yokuş, sıcak. Oraya varınca kabilenin en önde kabul edilen üç büyük adamı ile konuştu. Ve onları Allah'ın dinine davet etti. Allah'ın Resulüne yani kendisine yardım etmelerini istedi. Fakat onlar dine daveti kabul etmek veya en azından Arapların meşhur misafirperverliğine uygun olarak yeni gelmiş bir misafire ikram ve hürmet göstermek yerine onun davetini açıkça reddettiler. Son derece ters ve kaba davrandılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Taif'te kalmasına dahi tahammül edemediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha anlayışlı olurlar ve düzgün konuşurlar düşüncesiyle ileri gelenlerle görüşmüştü. Onlardan biri şöyle dedi. Çok önemli şimdi, burayı iyi dinleyin. Hayret! Allah peygamber olarak seni mi gönderdi?
Ehâzellezî ba'asallahu rasûlâ. Kur'an'da ayet bu. Allah peygamber olarak seni mi gönderdi? Böyle küçümseme. İkincisi, Allah peygamberlik vermek için senden başkasını bulamadı mı? Onlara göre bir peygamber hangi davul zurnalarından gelecekti bilmiyoruz. Ne düşünebiliyor insan? Düşünün yani. Allah peygamberlik vermek için senden başkasını bulamadı mı dedi. Üçüncüsü ise ben seninle konuşmak istemiyorum. Çünkü sen iddia ettiğin gibi gerçekten peygambersen sözünü reddetmek musibetten başka bir şey değildir. Firavun'un sarayındaki adam gibi. Eğer yalancıysan zaten ben böyle biriyle konuşmak istemiyorum. Yani burayı defaatle okuyun arkadaşlar. Mahalledeki çalışmalarda hemen kapılardan biri kapansa, imam yok dese bizim arkadaşlar çalışmayı bırakıyor. Kapılarına bir kapı çarpılsa bir daha apartmanlara umumi dolaşma yapmıyorlar. Ama önümüzdeki zat, kainatın efendisinin ilk günleri böyle arkadaşlar. Bu işin mayası bu. Mayası bu. Hemen tırsmak yok. Devam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu adamlardan ümidini yitirince diğer insanlarla konuşmaya karar verdi. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cesarette ve davasına sarılmakta dağlar gibi sağlamdı. Ancak kimse onun davetini kabul etmedi. Hatta kabul etmek yerine Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şehrimizden hemen çık da nereye gidersen git dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan tamamen ümidini keserek geriye dönmeye başlamıştı ki onlar şehrin çocuklarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile alay etmeleri, el çırpmaları, taşlamaları için peşine taktılar. Nihayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki ayakkabısı da vücudundan akan kanlarla boyandı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir hal içinde geri dönerken bu şerli insanlardan kurtulduğu bir yerde şu duayı yaptı. Allahümme ileyke eşku zufe kuvveti ve qillete hileti ve hevani alen nas ya erhamer rahimin. Ente rabbul mustazafin ve ente rabbi. İlâ men tekilni ilâ ba'idin yetecehhemuni em ilâ aduvven mellektehu emri illem yekun bike aleyye gadabun felâ ubali velakin âkibetuk hiye evsa'u li e'ûzu bi nuri vechikellezî eşrakte lehu zulümat ve salaha aleyhi emru dünya vel âhire men min en tunezzile bi gadabeke ev yahille aleyye sahatuke lekel utbi hatta tarda ve la havle ve la kuvvete illa bik. Allah'ım, güçsüzlüğümden, tedbirimin yetersizliğinden, insanların arasındaki aşağılanma ve rüsvaylıktan ancak sana yakınıyorum. İşte bunlar beni böyle küçük görüyorlar. Ey merhametlilerin en merhametlisi, sen zayıfların Rabbisin. Benim de Rabbim sensin. Beni kimin eline veriyorsun? Beni görünce yüzümü ekşiten ve ağzını büken bir yabancıya mı? Yahut bana karşı güçlü kıldığın, her satırında tevhid var biliyor musunuz? Bana karşı güçlü kıldığın düşmana mı? Allah'ım, eğer sen bana darılmıyorsan bunların hiçbirini aldırma. Senin koruman bana bol bol yeter. Bütün karanlıkları aydınlatan, kendisiyle bütün dünya ve ahiret işlerinin düzeldiği nurun hürmetine bana gazap etmeden ve darılmandan seni razı edene kadar sana sığınırım. Güç ve kuvvet ancak sana aittir. Bu duayı ezberleyelim arkadaşlar. Bu duayı çok yapalım. Çalışma yaparsak biz de bu hale düşeriz. Bu sıkıntıyla bu duayı yapmanın ne demek olduğunu bir köyden kovulduğunuz zaman, bir vilayetten çıkarıldığınız zaman, bir mahallede üzerinize kapılar kapandığı zaman anlıyor insan yani.
Yoksa anlamak böyle okumak bile mümkün değil arkadaşlar. Onun için diyorum herkes buraya çalışarak gelsin. Dertli gelsin. Çalışalım bir hafta hasılatımızla buraya perşembe günü gelelim arkadaşlar. İşimin altı mihnet. Peki ne oldu? Peygamberimiz bu mihneti çekti de ne oldu? Arkadaşlar yirmi üç sene gibi kısa bir zamanda Peygamberimiz yüz yirmi dört bin oldu. Bugün bile dünyanın muhtelif yerlerindeki çalışma, çalışmada onun tesiri var. Çünkü Peygamberimiz bütün alemi düşünerek bu mihnetleri çekti. Hiçbir mihnet boşa gitmez. Demeyin ben çalışıyorum da olmuyor. Olacak. Ya sizden sonraki nesillere ya bizim gözlerimizin göreceği kimselere Allah hidayet kararını verecek. Hiçbirisi olmasa bizim hidayetimiz artacak. Allahu Teala hidayeti mihnete koydu. Hepimiz çalışmayı hedefleyelim. Kendi hidayetimiz için çalışmayı hedefleyelim. Allah'ın vaadi de bu. Allah Celle Celaluhu ne tesirler koyar, ne tesirler koyar, ne senin aklın alır, ne onun aklı alır. Ne İslam düşmanları İslam'ın kılıcı oldu. Değil mi arkadaşlar? Halid bin Velid, Amr ibnül As, bunlar İslam'a karşı kılıç çektiler. Sonra ne oldular? Ne oldular? İslam'ın kılıcı oldular. Allah kadir. Onun için mihnete devam. Allah-u Teala hepimizden kabul etsin. Evet, gelsin beyanını verecek adam.